Fotoğraf çekmek istersen buna bas, o anında fotoğraf da çeker. Videoya devam eder.
Şu an videoda değil mi?
Sırayla dolaş. Şu an istediğin herkes dolaşabilirsin. Herkesin heyecanında. Mesela ben çok heyecanlıyım.
Tamam, ben ayağa kalkmayı falan düşünüyorum zaten.
Aynen aynen. Böyle kalk ayağa. Bak. Yalnız minik bir sırrı ufak bir
Tamam, çok önemli bir işim.
Ha işte o. O da. Bu ip gelmedi.
Tamam kanki, o zaman bizim eğlenceli bir oyun olacak bu sefer Biz kendimiz eğlenelim.
Bu ip gelmedi. Aynen. Vurguları her zaman için yap. Bak beni öptükten sonra it. Tamam mı?
Eyvallah. En sevdiklerim.
Bu bir. Bu bir.
Bu nasıl bir istek?
Şunu yap ya.
Onu
Şunu yap. Bak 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 gel gel gel. Bak. Beni öptükten sonra it. Bu bir. İki. Tutuşuyor mu dedikten sonra zaten kızlar geçecek. Kızlar
Yapa yapa öldüm zaten.
Yok öyle değil de mesela tut kolundan beni çek veya şuramdan
Ben oynamaya başladım. Kampüsteyiz.
Diye bu neye gidiyor?
Tamam ya, hallederiz kızım ya.
Bu ne ya? Bak kamera arkasına bir bak.
Ben git dersem ancak
Hocam vay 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 mesleke geçtiniz vallahi hocam.
Çok heyecanlıyım hocam. Yorulayım ki heyecanım yorgunluğa dönsün.
Hayır hocam, siz bu şekilde geleceğim günler. Hocam telefon hala açık biliyorsunuz.
Ne yapıyorsun sen ya? Onu YouTube'a mı atacaksın?
Ah!
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Ben buradan geçsem kafam geçer.
Merhaba arkadaşlar.
Dostum çek.
Hocam çok fazla söylediniz ya, unutacak.
Geriye git de. Sana vurmayayım. Enes'ciğim. Kalk kalk.
Eğitimsiziz. Önlemeyin başım.
Ya ne mantıksız iş ya.
Heyecanımızın gitmesi gerekiyor. Şey... Yandık ya. Abi eksikler gelsin. Ben bak onunla beni çok etkiliyor ya. Fotoğraflara da gidebilirsin. O çalışanların arka taraftaki.
Yok be. Gerek yok, fotoğrafa hiç gelmiyor.
Çek çek onları da çek.
Hocam. Hocam ip lazım bize. Hemen ip alalım.
Hocam çok tatlı olmuşsunuz.
Çiçu.
Nerede bilmiyorum. Bir acele etmeyin. Lütfen.
Barış nerede?
Barış.
Ne bunlar?
Şunu al.
Hocam misina.
Barış'a vereyim. Gömlek senin miydi?
Mantı.
Şununla da saçını toplasın.
Gömleğin arkasında sarısında lekeler var, fark ettin mi?
İp hocam. Var mı hocam?
Böyle mi?
Bu kimindi? Barış'ın.
İp alayım.
İpler nerede? Bilmiyorum. Şunda olması lazım.
2-3 kat tamam. 2-3 kat.
Tamam. Geri. Hüseyin sen
Apo şapkan nerede? Apo bana misine saracağım. Şapkanı alacağım.
Herkes şeyi alsın. Verecek.
Ne? Hocam, benim hani sadece kısa bir şeyim olacak.
Bir de ortadan da bağlasın.
Sadece enerji hiç gerek yok.
Bağla da açılmasın.
Neresi?
Bir de şapkaya bağlayalım unutma.
Şapka burada. At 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 ipi değil. Çünkü bu misinin çözümü değil.
Yeter, yeter, yeter.
Abi bu ne şunu?
Abi
Yok yok. Bence sen
Böyle şey de var istersen.
Ya bu çok kötü olmayacak mı ya? Sen yok yok kafandan düşme.
O zaman uçtan keselim.
Ha, burada ip var.
Lan kes kes, iyi bu. Bu fazla bile.
Enes.
Ama şey yapmasın. O ne?
Sen şok. Hemen hemen.
Ama ayağımda bot var.
Hüseyin gel.
Ayağımda bot var.
Ya o kaçar işte bak, o kaçar.
Al şunu. Al şunu.
Dur şunları şuraya bırakıp gelelim.
Oraya bir yere al onu. Al. Onu takayım. Şey, sen onu hallet.
Uğur.
Efendim. Dur. Bunu bağlayalım mı?
Şunu şurayı tutar mısın?
Geldi, kartonlar da vardı. Geldi yazısın bence. Merhaba hocam. Şunu da kitabı yapacağız.
Bıyık var, saç uzun. Yani anlamsızlığın daniskası hocam. Bıyık, saç uzun. Hocam bıyıklı
Tamam dur bir.
Çekirdekler.
Dur Apo dur.
Makarna nerede?
Ben kart yazdım. Misina tamam.
Tamam.
Bana bir misina versenize bir.
Ne çektim be?
Misina verin, misina verin.
Misina. Evet.
Durdurayım mı?
Belime edecek.
Durdurayım mı? Çok oldu.
Devam et, Apo bağladın mı?
Beline mi?
Tamam yeter o yeter. Sen dur dur bir kesin onu keser. Arkadaş belime bağlamam lazım.
Ha.
Barış ayakkabılarını ver.
Hemen Enes'e verelim. Enes'e.
Şunu ayarla. İşte.
Orada.
Tamam.
Ben çorabımı giyeceğim.
Hemen hemen. Enes hemen gir.
Ha, orada mı oturuyor abi?
Tamam. Enes'e vermemiz gerekiyor.
Ya içini falan dağıtacak
Geç oraya yapar ya.
Yapıştırıcı lazım mı birine?
Abi bunu sen niye bağlamıyorsun?
Bir şey soracağım kanka.
Sen Almancıyı oynamayacak mısın?
Sen Oynayacak.
Nerede?
Enes.
He?
Hayat.
Bir dakika canım. Barış ayakkabının tabanı şey oldu.
Bunda makasla bunu keselim.
Kes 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 hadi kes.
Makas kimdeyse bir kesin hemen ya. Makas.
Oy.
Makas. Makas.
Ya makas kimde? Apo makas, Apo makas.
Hocam hemen keser misin bunu?
Şunu kes, şunu çabuk benim
Bak bak bak.
Yapıştırıcı nerede?
Enes al. Uzun kalırsa keseriz bir daha. Sen yeter ki hadi.
Çu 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 çu.
Mesin abi hazırsa ben buraya koyuyorum.
Bum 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 bum.
Saçın süper. Kanka zaten sen ilk oyunda yoksun galiba. Evet. Hemen ikinci oyunda değişim.
Hayır, hayır, hayır.
Keselim bunu.
Ver, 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 ver.
Seyirciyi de çekeyim mi?
Yok.
Aa, 7 dakikadır çekiyorum sizi.
Çek çek, bu önemli.
Evet.
Saatimiz dolmak üzere. Bir dakikamız var.
Ara.
Bunu ben gidiyorum. Ben çok pis gidiyorum.
Benimkiler nerede? Teşekkür yazısı yok.
Şunu bağla, şuraya tut, şuraya ortaya tut, ortaya tut. Elini tut.
Mesela kaç tane var şu an elinizde? Biriniz bana kart verecek
Düğme var. Bak bak şey var ya.
Onu şöyle yapacağım. Şöyle takacağım onu. Dur bir dur.
Şu kartlardan bende yok da. Onu soruyorum. Ha, tamam, teşekkür ederim.
Yok mu hiç kimse?
Tak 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 tak. Tek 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 tek.
Sen.
Şimdi son 2, 3, 4. Nasıl oldu hocam?
Kanka şey bir daha veremedim. O şeyi
Şuradan baksanız aslında hiç çekilmediği daha belli oluyor.
Ha, sen say.
Rümeysa.
Aman şey Kübra.
Buraya bırakıyorum.
Dilek Hoca teşekkür yazısını hazırlamadın mı?
Onu çıkarıp.
Ay elektrik çarptı. Bundan bana
Bugün herkes de aynen bugün böyle bir olay var.
Sen başlattın.
Hocam.
Hocam onu oradan çıkaralım, Sinay oradan geçsin.
Misinayı takalım. Hocam misinayı takalım, onu sıkıştıralım.
Tehlikeli iş yapıyoruz şu an.
Ne çektiniz be?
Oldu mu? Arada fotoğraf da çekebilirsin.
Çekiyorum ya zaten.
Hocam.
Hadi ikinizi alayım bir tane.
Tamam sen video çekerken aynı.
Çu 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 çu.
Kızlar öyle diyormuş hocam.
Oldu mu hocam? Apo.
Say.
Son, 2, 3, 4.
Hocam o köyde durduğu için komik duruyordu çünkü.
Daha iyi, saçma oluyordu, bu daha iyi oldu. En azından kendimi de iyi hissediyorum.
Başlıyor muyuz? Ne yapıyoruz ya?
Başlıyorsak.
Yok. Adrenalin %100 ha, oynuyorum değil mi?
O zaman sen bak. Dön buradan benden al. Dön buradan benden al.
Boyu büyük mü geldi onun?
Ne?
Boyu büyük mü onun?
Tamam ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Kendimi iyi hissediyorum şu anda.
Her şey tamam. Laptop nerede?
Bana laptop lazım ama o sonraki oyunda. Necdet abi oluyorum ya. Masada laptopun olması gerekiyor. Tablet de olur. Tamam.
Merhaba. Kardeşim. Kardeşim.
Merhaba.
Ben senin annenin büyük oğluyum.
Ya.
Ciddi söylüyorum. Anlattım mı sana?
Oyunda senin abin.
Hayır.
Ben senin abinim yani. Benim ismim Barış Cenkçi.
Harbi mi?
Evet.
Çekeyim, gülümseyin.
Neşe hocam.
Yan yana.
Hocam şuradan fotoğraf da çekebiliriz aynı anda.
Hocam benziyoruz oğlunuzla. Oğlunuz olabilir mi?
Evet, al senin olsun.
Sen devam edecek mi?
Rolde ben büyük oğluyum onun. İlk oğluyum hatta, sen yoksun. <laughs> Annenin.
Kimin?
Annen de oynuyor ya.
Annem oynuyor mu?
Ama şeyde video olarak oynuyor anne.
Ha.
İzlersin.
Soralım. Arkadaşlar. Arkadaşlar şapkayı şöyle şöyle
O. Helal. Hadi. İyi şanslar.
Teşekkürler canım. Saygıyla selamlıyorum seni güzel dostum, kadim dostum. Bakmayın, bakmayın, bakmayın.
Takılmayın oğlum ya.
Takılmayın buna
Burada kim var? Kim var burada?
Kimse yok, kimse yok. Ben seni çeken.
Sen mi gireceksin?
O seni de zoomlayalım.
Kaldır bakayım.
Şunları bir... Lazım. Bırak oyunu. Bırak oyunu şöyle.
Lazım değil canım tekrar bakayım.
Ha?
Lazım değil mi?
Öğrenci belgesi alacaktım diyeceğim, tamam mı? Sen döneceğim böyle.
Ne?
Bir süzeceğim hani ben öğrenci belgesi alamaz mıyım havasına sokacağım beni.
Aynen öyle.
Bir dakika anlamadım. Baştan söyle. Baştan söyle.
Bak. En baştan mı?
Ulan annene çok benziyorsun ha.
Şimdi ben öğrenci belgesi istediğim zaman senden. Tamam mı?
Dur şeyi çekiyorum.
Senin gel bizi çek gel.
Sen şöyle bir
Gel bizi çek.
tipine bir bakacaksın.
Döndür döndür.
Ne yapacaksın öğrenci belgesini diyeceğim.
Ha.
Zaten dur. Ay, şimdi gerek yok ya.
Lazım diyeceğim.
Video çekiyorum. Dur.
Al şunu doldur. Merhaba.
Evet.
Bir şey soracaktım. Nasıl yani, anlamadım.
Sorma. Her şey yazıyor panoda.
Ya ben öğrenci belgesi alacaktım. Gözlerinle değil, kafanla oyna onu.
Böyle böyle tamam.
Evet evet. Yap sen.
Hey, hey, okay, guten Morgen, meine Freunde. Ich komme aus der Türkei.
Sen Alman mısın?
Ja, guten Morgen. Ich bin Deutsch. From,
Ben Almanım. Tamam.
ich wohne aus in Dortmund.
Dortmund'dan geliyorum.
Ja, little, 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 little. Çütna, bisschen, bisschen.
Sen Almanca bir ezberledin sadece değil mi?
Hayır, benim Almancam biraz var. Çıt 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 çıt. Biraz severim Almancayı. Call in my boot. Sonra nasıldı? Ich will, ich will, ich will. Sen Almanca görüyor musun?
Görüyorum.
Almanca süper.
İngilizce daha güzel bence de.
Ben Almancayı seviyorum.
Ben İngilizceyi seviyorum.
Çünkü aber ich bin Deutsch. Liebe ist für alle da, aber für mich nicht. Okay. Okay, Yakup.
Şunun bir denemesini yapsana sen.
Onu bir saat oradan çekeceğiniz ha.
Tamam oğlum, o kadara gerek yok ya. Uğur, o kadara gerek yok. Yapacağın şu, çek. 4 kere çek yeter. 4 kere çek. 1, 2, 4.
Çok zaman gidelim.
Sen gitme.
Ama yavaş yavaş.
2 yeter. 2 yeter.
Yavaş yavaş.
Dolar bir saniye.
2 yeter, çekme. 2 yeter. Kapat. Kapat, 2 yeter. Tamam. 2.
Uğur bak şöyle al onu ileri. Bak şu şekilde. Aç paravanı aç.
Aynen, heyecanlı heyecanlı, yavaş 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 yavaş.
Ben çekeceğim ben.
Sen çek Hüseyin, tamam gördün olayı.
Ben çekeceğim.
Sonra sıkıntı yaşamayalım, paravan açılmaz falan.
Şapkayı sen çek.
Şapkayı ben çekiyorum.
Şapkayı da çek. O yok ki burada.
Senin rolü yok burada.
Ya işte Batur Alp. O kadar çok rol veriyorlar ki ne yapacağımı şaşırdım bak.
Vallahi.
Misinaları ben hallediyorum. Buradaki misinayı ben hallediyorum. Şapkayı ben çekiyorum. Paravanı ben çekiyorum. Oyunda ben oynuyorum. Ne yapayım daha ya?
Aynen ya.
Batur Alp'cim çek bakayım.
Takılma.
Çekiyorum.
Ben şimdi nasıl bir konuşma yapacağız? Onu bir şey yapalım. Özellikle bu tiyatroya katkısı en çok olan bu gördüğünüz şahsiyettir Batur Alp. Başka ne diyeyim ya? Yeter, bu kadar kafi. Teşekkür ediyorum Batur Alp'e.
Bir şey değil.
Seni kim tuttu kameraman diye?
Gösteririm sonra. Bitmedi mi hala?
Yok.
Ne zaman açılacak?
Yani çıkacağımız zaman alırsın.
İşte. Ne zaman çıkacağınız onu soruyorum.
İşte o belli değil.
Ya siz mi karar veriyorsunuz ona?
Yok. Normalde şimdiye çıkmış olmamız gerekiyordu.
Otomasyonda sen şey diyorsun, skeçin var zaten, biz geleneksel bir üniversiteyiz. Otomasyon nerede? Şeyde. Bakıyor. Ben de senin şeyinden sonra. Bir şey diyeceğim, oralarda şey var mı?
Bravo Enes.
Ne abiydi? Necdet abi.
Tek tek kontrol yapalım mı?
Yazayım mı?
Sen neyi soruyorsun?
Nejat mı Necdet mi?
Necdet.
C ile C ile.
Necdet. Necdet.
Nerede? Bilmiyorum ki ben. Hoca öğrenci ilişkilerinden sonra olması lazım.
Öğrencileri kim olacak?
Ben. O da ben olacağım.
Efendim?
Ben senin abin.
Verdiniz.
Ben çekiyorum.
Ben senin abinim. Büyük oğluyum. Annenin.
Ama ben kalkmıyorum söyleyeyim.
Hayır. Ben büyük oğluyum. Artık sen dama atıldın, tamam mı?
Çekiyor musun? Video mu çekiyorsun?
Evet.
Aynı anda fotoğraf da çekiyor.
Aa, inanmıyorum.
Evet, kamera arkamızı
Hadi çekeyim ikinizi.
hep birlikte
Başlayabiliriz.
Tüm tiyatro ekibi olarak.
Şuradan.
Şöyle. Bunun bir dakika. Bütün herkes gelsin mi?
Tamam sen çek çek çek. Önemli değil hadi.
Evet, tüm tiyatro ekibi son 5 dakika. Heyecan dorukta. Evet.
Evet.
20.
İyi tamam. Onu da görev verdiniz. Ha. Tebrik ediyorum size.
Bir de benziyor hocam. Bana da benziyor. Aha, tamam, evet.
Evet, Ben o yüzden sana Diyorum oğlum oğlum diye.
Bıyık olsa aynı. Bıyık olsa aynı.
Yoksa der miyim?
Ben seni geçtim. Annemizin ilk oğluyum ben.
Tamam.
Tamam mıyız?
Geliyor.
Çok kalabalık. Haberiniz olsun. Ve son rektör yardımcımızı bekliyoruz sana göre.
Ha tamam. Beklediğimiz biri varsa çok
Olur bence.
Yok şeye söyleyeyim bir dakika. Artık bırakayım mı?
Ama çekmesen daha iyi olur. Şimdi oyun başlayana kadar çek.
Son şeyleri filan kontrol edin tekrar.
Hocam hazır mısınız? Ya Musa Hoca geldi. Başlayın. Hayır. Tamam ha gelince. Hayır.
Şunları filan kontrol edin ya. Et şeyleri. Şunları filan kontrol edin. Dikkat.
Çok pardon, ben buna hep takıldım galiba.
Aynen, sen burada dur, uyar.
Gözlük kime lazım? Bana bu.
Hazır değiliz. Onu dondur artık. Oyuna giriyoruz çünkü.
Tamam. Bırakayım şey.
Oyunda olanlar öte.
Kapatayım mı? Bırakıyorum.
Oyuna başlarken, perde açılırken.
Hayır hayır, bence kapatsın artık, yeter. Onu mu düşüneceğiz şimdi?
Tamam hadi kapat.